Demokrat Parti Eskişehir İl Başkanı Hüseyin Özcan yaptığı basın açıklamasında hem Babalar Günü'nü kutladı hem de koronavirüs salgını döneminde gelinen son noktayı değerlendirdi. Özcan, korona süreci nedeniyle 3,5 aydan sonra yaptığı ilk basın açıklamasında Eskişehir'de Süleyman Çakır Huzurevi'nde meydana geldiğini iddia ettiği korona ölümlerine değindi ve iddiasını çeşitli sorularla yetkililere yöneltti. Demokrat Parti İl Başkanı Hüseyin Özcan son olarak geçtiğimiz günlerde yine koronavirüsten hayatını kaybeden eski parti yöneticisi ve Eskişehirli tanınmış iş insanı İsmail Hakkı Öztekin'i rahmetle anarak sözlerine son verdi.
Süleyman Çakır Huzur Evi'nde 70 küsür tane yaşlımızın kaldığı bir bakım evinde, huzur evinde 40 küsür hastamız, 40 küsür yaşlımız, büyüğümüz yapılan testler sonucunda pozitif çıkmış. Bu pozitif çıkanlardan 17 tanesi de vefat etmiştir. Ancak yaptığımız araştırmalara göre Covid-19 hastalığından ölenlerin raporlarına salgın hastalık yazılmıştır. Bu hastalarımız Covid'den mi ölmüştür? Burada bir ihmal söz konusu mudur? İdarenin bir aymazlığı, idarenin bir geç kalmışlığı söz konusu mudur? Bunu yetkililerden açıklanması için bu durumun yarından itibaren yetkili mercilere müracaatlarımızı yapacağız.